Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'de e, değişik değişik denemeler yapacağız. Yanımda tekrardan Eren abi var arkadaşlar. Eren abi hoş geldin. Nasılsın abi?
Hoş bulduk kardeşim, iyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol abi, ben de çok iyiyim. Ee, şimdi arkadaşlar bugün yapacağımız şeylerden bahsedelim Eren abiyle. Ben bugün Resul kardeşim hesabına girdim. Ben de Tomruk olmadığı için. Bugün arkadaşlar Eren abi birinci bırakacak. Ben biniciyi e, Tomruk'un üzerine atlatacağım. Ondan sonra arkadaşlar kıvılcım bırakacak Eren abi. Ben o kıvılcımı ta köprünün arkalarına çekmeye çalışacağım. Çok güzel deneme olacağını düşünüyorum. Ondan sonra bir de devleri yarıştırmayı planlıyoruz. Bakalım ne olacak. Eren abi senin düşüncelerin nelerdir abi bu konular hakkında? Bu yapacağımız şeyler hakkında.
Vallahi çok çok güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Ben e, denenmemiş şeyler denemeye çalışacağız. Güzel olacak. E, özellikle Kıvılcım'ın bugünü çok merak ediyorum, yapabileceğiz mi diye. Yaparsak gerçekten efsane bir video çıkacak ortaya.
Aynen abi, inşallah ben de öyle düşünüyorum ama her neyse abi, daha çok fazla lafı uzatmadan önce ilk neyle başlayalım? Ben biniciyle başlayalım diyorum abi. Biniciyle o zaman başlayalım. Senin düşüncen nedir?
Tamam, biniciyle başlayalım. Biniciyi Tomruğun üstünden atlatmaya çalışalım ilk önce.
A- aynen öyle abi. Sen bir de şey yap istersen. Ee, ayna al abi. Çift binici deneriz bir de. İki tane biniciyi tomrukla atlatmayı deneriz.
Tamam, ayna var, binici var, iksir toplayıcı var. Fix bir şeyimiz var şu anda.
Aynen öyle abi. Ben de şu biniciyle aynamı aldım. İksir toplayıcılara koyarız abi. İki saat bir de iksir beklemeyelim. Öfkeni de koy abi sen. O biniciler bir gökyüzüne kavuşsunlar.
Tamam. Tamam abi.
Ben de öfkemi alayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoda bu tarz denemelerin daha fazla gelmesini isterseniz yorum kısmında sizlerin de yazmasını bekliyorum. Ee, ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videoya like atıp yorum kısmında isteklerinizi belirtirsiniz. Biz sizin isteklerinizi her zaman yapmaya çalışacağız arkadaşlar Eren abiyle birlikte. Ee, bakalım şöyle. Tamam abi, bu şimdilik böyle dursun. Her şey tamam. Ben sana bir dostluk mücadelesi atayım abi.
Bekliyorum şu anda.
Gönderdim abi dostluk. İnşallah bir eksiğimiz yoktur. Sen biniciyi aldıysan sorun değil abi. Ben de tomruk, ayna, iksir toplayıcıyı aldım. Bir de şöyle bir Goblin stadyumunda yapalım. Gönderdim abi sana dostluk ben.
Tamam, kabul ettim ben de. Hadi bakalım, kolay gelsin ikimize de.
Aynen öyle abi. İksir toplayıcımı hemen koyayım. Bir de ayna yapılır mı olmazsa.
Ben de iksir toplayıcıyla başladım. Aynayı da koyacağım hemen yanına.
Tamam abi.
Ee, iksirleri o şekilde toplamaya çalışacağız.
Ha, şunu da koydum ben. Ondan sonra öfkemi de basayım abi. Ondan sonra artık binici falan ayar, ayarlarsın sen. Bende de tomruk geldi çünkü. İlk başta abi nasıl biliyor musun abi şimdi?
Tamam.
Hani şu iki köprünün ortası var ya. İki köprünün ortasından bir köprüye biraz daha yakın olan yer oluyor yani abi yani. Mesela bak şu anda buzcuğunun geçtiği yer var ya, onun ortasının daha yakını.
Tamam, biliyorum biliyorum.
Ha ha.
Binici nasıl atlıyor biliyorum.
Oradan abi biniciyi sen bıraktın mı? Ben de aynı anda böyle tomruk atacağım. O binici havaya zıplıyor ya abi böyle. Tomruğun üzerinden atlıyor gibi olacak. Zaten tomruğun üzerinden atlayacak çünkü oradan bırakıldığım binici atlıyor arkadaşlar. Göreceksiniz birazdan. Abi hazır mısın? Binici var mı?
Tamam, hazırım ben. Sen üç deyince ben biniciyi bırakayım.
Abi ben sana Tamam abi ben sana buzluğunu geçtiği yol değil de abi hani bu köprü var ya, köprünün şey daha ortaya doğru yakın yeri abi.
Buz ruhunun geçtiği yoldan bırakacağım.
Daha ortaya doğru.
Tamam tamam.
Ha tamam.
Tamam yani bu e, buz ruhunun s- soluna doğru, sana göre soluna doğru.
Abi bak ha.
O köprünün üzerinden atlayacak zaten.
Şu iş şu abi şu hiza. Bak abi şu hiza. Gördün?
Tamam, aynen.
Ha tamam abim.
Tamam.
Hadi üç iki bir bırak abi. <laughs> İlk denemede ilk denemede ortaya az çok güzel şeyler çıktı abi bence.
Evet, şu anda atladı.
Daha güzel yapabileceğimizi düşünüyorum ben.
Aynen aynen, bir kere daha denememiz lazım bence.
Ben Tomruğu biraz da so- ben biraz da Tomruğu solla attım arkadaşlar.
Bir kere daha deneyelim.
Yoksa daha güzel bir manzara çıkacaktı ortaya. Oha oha o binici ne yapmış abi oraya?
O binici çok fena yaptı orayı.
Aynen abi o binici var ya o binici.
Bir kere da bir kere daha deneyelim istersen.
Abi peki şöyle bir şey yapsak senin binici atlarken ben tam buzluğunu alsam havada buz tutar mı acaba?
Bilmem.
Bir daha abi şu kuleyi sal sen bana, şu kuleyi bir alayım ben.
Deneyelim istersen. Tam o kuleyi sen al.
Tamam abi hadi gel yapalım o zaman biz, tamam mı? Sen üç iki bir dediğimde biniciyi aynı şekilde bırak abi.
Tamam.
Ben de ardından buzluğunu bırakacağım tomruktan sonra. Hadi abim o zaman. üç iki bir. Ah be abi.
Bu sefer
Sen biraz sanki geciktin. <laughs> Ah buzluğunu gördün mü abi? Binici atlarken orada dur vurmadı ona. Neyse biraz daha hızlı.
aynen. E, Tomruk için biraz geciktim.
Hemen döndürelim arkadaşlar.
Tomruk için biraz geciktim de e, şey buz ruhu da havada dondurmadı. Onu görmüş olduk bu sefer.
Aa, aynen abi. Buzluğu ama Tomruk onu geri itti ya. Buzluğu ondan dondurmadı. Belki o binici havadan atlasaydı buzluğu dondurabilirdi. Her neyse abi orada bir sıkıntı yok. Hadi abi tekrar yapalım zamanımız geçmeden. Bak abi aynı şekilde.
Bir dakika.
Hani şu şey var ya abi.
Ben
Tam şurası var ya. Bunun e, nasıl anlasam. Tam şurası abi işte. Şuradan bırakırsın sen, tamam mı? Bak abi buradan bırak bu sefer sen.
okey.
Hadi abi ben tomruk aynaya yapmayayım olmaz çünkü.
Say geriye doğru.
üç iki bir. Bırak abi. Atladı abi ama bu sefer niye diğer tarafa gitti? Öbür taraftan atlasaydı. Neyse şöyle yapalım. Bak abi şöyle yapalım. O biniciyi ben iksir toplayıcıya çekeyim. Döndür abi sen tekrar şeyini.
Tamam.
Ee, iksirlerini dön, şeyini döndür binicini.
Binici, binici var şu an. Aynayla atabilirim biniciyi.
Ar- Arkadaşlar bu arada videodan hiçbir yere ayrılmayın. Kıvılcımı köprünün arkasından vurdurma denememizi de görmenizi istiyorum. Çok güzel olacağını planlıyorum. Abi hemen hadi abi geldi bana Tomruk. Biniciyi biraz daha yandan bırakırsan abi, köprüye daha yakın bırakırsan o tarafa gitmesin aman abi.
Tamam. Tamam, say bakalım.
üç iki bir bırak abi.
Abi en güzeli bu oldu.
Evet.
En güzeli bu oldu.
Mükemmel oldu bu sefer.
Aynen. Mükemmel bir atlayış. Harbiden de mükemmel bir atlayış. Güzel deneme oldu abi. Ben şimdi hemen senin şu kuleni alayım, bitsin abi maç o zaman. Sen şey yapma. Elleşme.
Elinde tornado var mı abi?
Abi tornado el- elimde şu an almadım.
Şu an.
Sen ne yapacaktın tornadoyu?
E, kıvılcımı şu anda hemen deneyebilirdik. Kıvılcım vardı benim elimde ama birazdan deneyelim istersen.
Abi no problem. Sıkıntı yok abi. Tornadoyu alıp hemen girelim oyuna.
Tamam.
Ben gerçekten bu tarz videolardan çok zevk alıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de bu videoda eğleniyorsunuzdur. Bu tarz denemelerinizi yapmamızı isterseniz arkadaşlar bu videoya like atmayı ve yorumlarda önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Eren abinin kanalında sağ üst taraftan ulaşabilirsiniz. Onu da söyleyeyim bu arada. Tornado spellini de kullanalım şöyle abicim. Ben üç üçüncü seviye tornadoyu koyuyorum e, buraya. Roketin yerine koydum. Binicim var, buzruğu tamam, onları geç. Abi sen şimdi bir şeyi tanklamak için al abi. Şövalye al mesela, tamam mı? Kıvılcımı bırakacaksın ya. Ben bir de çarpmayı alayım, tamam abi. Sen bir tank bir de kıvılcım aldın mı işler tamamdır.
Tamam o zaman ben e, binici yerine şövalye alayım mesela. Tamam.
Aynen abi. Bini... Ama bence binicini çıkarmasaydın.
Tamam bana
Kuleyi almak falan gerekirse abi şövalye pek şey yapmıyorum.
e, tamam o zaman goblinleri çıkartıp biniciyi alayım o zaman tekrardan.
Tamam abi tamam.
Tamam.
Hatta abi ben senin kıvılcımı ayna da yaparım.
Tamam.
Tornado ayna yaparım. Senin kıvılcımı bir bakmışsın seni kuleye geri göndermişiz. <laughs> Yok artık.
Heh,
Tamam abi şöyle yaptım. <clears throat> Gayet güzel. Bir dostluk gönderiyorum ben sana. Ee, neredesin?
gönder şu anda. Bana çok fazla dostluk geliyor. Şu anda aboneler fark etti sanırım bizim. E,
Aynen abi aynen fark ettiler. yedi kişi izlemişti. Neyse dostluk gönderdim abi ben sana. Geldi.
tamam. Hadi bakalım devam edelim.
Gençler bu videoda da hiç sakın kaçırmayın. Çok güzel deneme olacak bu. Bence de aslında en güzeli bu olacak. Abi senin kıvılcım varsa bence bir şövalye kıvılcım yap. Ama tornado yok benim ya. Dur abi döndürelim.
Tamam döndürelim.
Ha, şunu bir gönderelim. Gönderdim. Hmm.
Ben de şu anda Kıvılcım gelecek. E, abi şu anda şövalyem de var, kıvılcımım da var. Öyle söyleyeyim ben sana.
Tamam abi sen şu domuz biniciyi bir durdur da. Ya durdurma abi, sen ben de kuleyi alayım, sen de diğer kulemi alırsın. Benim yine uzatırız maçı aynı şekilde.
Tamam.
Harcayacağımız şeyleri oradan atarız abi. Şimdi abi şövalye kıvılcım yap sen, tamam mı? Ben efsane şekilde o kıvılcımı geri çekeceğim abi.
Tamam şövalyeyi attım, kıvılcımı da bırakıyorum arkasından.
Abi şövalye köprüyü geçince kıvılcımı bırak sen. Köp ne sıkıntı yok, tamam sıkıntı yok. Ama benim şu anda o kıvılcımı tam aynen abi.
Biraz önce davrandım.
O kıvılcımı tam vururken durdurmam lazım. Onu şu anda hesaplıyorum. Hadi bıraktım. Tamamdır.
Çok güzel.
Abi köprüye çekemedim. <laughs> Ama bu da güzel oldu. Köprüye çekemedim.
Abi mükemmel oldu, mükemmel.
<laughs> Harbiden bu da güzel oldu. Köprüye çekemedik abi kıvılcım ya. Şu anda ben ona üzülüyorum. Gençler gördünüz. Kıvılcım çeksek yani, eğer ben yapabilseydim şu anda efsane bir dönemi olacaktı. Her neyse abi hemen ben burada bir biniciyi salıp o kuleni alayım senin. Sen de oradan gel bana tekrar.
Tamam a, e, diğer diğer kulene doğru gelirim ben. Biniciyi saldığın yere doğru gelirim tamam.
A- aynen aynen abi. Aynen.
Şimdi o oraya gitti. Sen gel abi tekrar bana. Ben de tornadoyu döndürüyorum.
Tamam, şu an geliyorum sana doğru.
A aynen öyle abi. Gel sen bana doğru. Ben de burada kasırgayı bu sefer isabetli bırakacağım inşallah.
Bir...
Bırak abi Kıvılcım, bırak.
Tamam Kıvılcım, saldım şu anda.
Saldım çayıra Mevlam bayıra diyorsun abi ha.
Hadi bakalım. Bu sefer olacak Arif.
Çekiyorum abi bu sefer. Bu sefer çekiyorum abi. Bak abi köprüden vurdu mu? Vurdu. Aa niye olmadı abi?
Vurdu mu?
Vurmadı.
Biraz erken attın sanırım.
Abi benim yaptığım hata ne biliyor musun? İki tane tornado kullandım ben. Bence ondan olmadı.
Olabilir.
Neyse abi sıkıntı yok ya.
Olabilir.
Şöyle ben deneyek abi, sen gel tamam mı?
Bir kere daha deneriz. Hiç sıkıntı yok. Hiç
Sen gel abi, hemen deneyelim ya. Sorun yok tabi. İkinci de olmadı abi.
sorun yok, sorun yok.
Böyle hatalar olabilir tabi.
Tabii tabii, arada her zaman olur böyle şeyler ya.
Bak bence çift tornadodan olmadı arkadaşlar. Zaten ilk defa deniyoruz. Gönder abi sen. Biraz da önden gönder abi.
Yine aynı, aynı şekilde aşağıdan gönderiyorum ben kardeşim yine.
Aynen abi. Aynen sıkıntı yok. Göndersen abi. Ben de şu çarpmayı bırakayım. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah bu sefer olacak. Ben bence çarpmayı mı hatalattım? Niye işte orada bir sıkıntı oldu. Şöyle yapacağım. Çek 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 çek, köprüden vuracak o. O köprüden vuracak. Ya abi.
Bence bir, biraz biraz erken bırakıyorsun bence, ondan öyle oluyor. Bak iyice tam ucuna geldiği anda bırak, tamam mı?
Abi değil mi? Tamam abi. Abi dikkat et, şövalyeyi sen direkt şövalyeyi gönder, ardından kıvılcım bırak abi bu sefer. Ben şunu da koyayım da. Gönder abi. Ha, tamam.
Gönderiyorum, şövalyeyi gönderdim.
Kıvılcım hemen arkasından bırak abi, aman ne olur ne olmaz. Şövalye bizi üç, üç, ikilemesin. Uzatmaya gitti çünkü.
Tamam.
Abi şimdi. Abi tornadoyu döndürmem lazım. Bir dakika, çarpma. Hadi abi.
Hadi hocam.
Vurdu mu? Vurdu be abi, tamam.
Vurdu.
Abi yaptık.
Köprüden vurdu, sonunda vurdu.
Köprüden vurdu abi. Ben bunu çok istiyordum gerçekten arkadaşlar. Bunu başarmayı. Ee, ikinci, dört kere denedik. İkisinde oldu, ikisinde olmadı. Bence çok güzel oldu abi. Ben kesinlikle çok beğendim bu videoyu.
Aynen, ben benim de çok hoşuma gitti ya. Bu, bu tip videolar çekmenin ne kadar güzel olduğunu anladım ben seninle tanıştıktan sonra.
<laughs> Aynen abi, bu tarz videolar bayağı sarıyor ya. Yani ben çok eğleniyorum. Umarım kardeşlerimiz de bize eee, şeyi söylerler. Sen söyle abim.
Yeni taktikler, yeni video fikirleri söylerlerse deneriz.
Eee, ha yeni taktikler söylerler inşallah. İnşallah beraber deneriz. Kardeşim demiş ki, o bugün biliyorum Arif abi demiş. Şöyle bir şey yapalım kardeşimize. İki nokta üst üste D atalım. <laughs> Neyse abi, yani daha fazla bir şey denemeye gerek yok. Benim aklımda var. Mesela dev yarıştırma falan, Clash, clash Royale olimpiyatları falan yapma var aklımda ama şu an bence onlara gerek yok abi. Eğer kardeşlerimiz, aynen kardeşlerimiz eğer bu tarz videoların devamını isterse, videoda like sayılarını belli ederlerse diğer videolarımda ben onu kesinlikle yapmayı planlıyorum arkadaşlar.
Diğer videolarda yaparız onları.
Umarım like sayısını Bayağı bir yükseltirsiniz bu videoda arkadaşlar. Sizler için daha
Bir üç yüz like gelirse seviniriz herhalde ya.
<laughs> abi üç yüz like, yani ben şu ana kadar bir videomdan almadım.
üç yüz.
Yayınlardan aldım üç yüz like'ı. Bir yüz like açsınlar abi, bize yine de şey, sen bize bana yine de yeterli yani bize abi.
İnşallah, inşallah bakalım. üç yüz olur diye düşünüyorum ben ama hadi bakalım.
Aynen abi, inşallah düşündüğümüz gibi olur. Arkadaşlar ben söyleyeceklerim bu kadar. Sağ alt taraftan hemen kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, iki saniyenizi ayırıp alt taraftan videoyu da beğenebilirsiniz. Sağ üst tarafta ise Eren abinin kanalının e, kartı var. Ondan direkt kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eren abinin kanalında da beraber videolar çekiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Olmazsa.
Ben de iksir toplayıcıyla başladım. Aynayı da koyacağım hemen yanına.
Tamam abi.
Ee, iksirleri o şekilde toplamaya çalışacağız.
Ha, şunu da koydum ben. Ondan sonra öfkemi de basayım abi. Ondan sonra artık binici falan ayar, ayarlarsın sen. Bende de tomruk geldi çünkü. İlk başta abi nasıl biliyor musun abi şimdi?
Tamam.
Hani şu iki köprünün ortası var ya. İki köprünün ortasından bir köprüye biraz daha yakın olan yer oluyor hani abi yani. Mesela bak şu anda buzcuğunun geçtiği yer var ya, onun ortasının daha yakını.
Tamam, biliyorum biliyorum.
Ha ha.
Binici nasıl atlıyor biliyorum.
Oradan abi biniciyi sen bıraktın mı ben de aynı anda böyle tomruk atacağım. O binici havaya zıplıyor ya abi böyle. Tomruğun üzerinden atlıyor gibi olacak. Zaten tomruğun üzerinden atlayacak çünkü oradan bırakıldığım binici atlıyor arkadaşlar. Göreceksiniz birazdan. Abi hazır mısın? Binici var mı?
Tamam, hazırım ben. Sen üç deyince ben biniciyi bırakayım.
Abi ben sana Tamam abi, ben sana buzluğunu geçtiği yol değil de abi, hani bu köprü var ya, köprünün şey daha ortaya doğru yakın yeri abi.
Buz ruhunun geçtiği yoldan bırakacağım.
Daha ortaya doğru.
Tamam tamam.
Ha tamam.
Tamam yani bu e, buz ruhunun soluna doğru, sana göre soluna doğru o köprünün üzerinden atlayacak zaten.
Abi bak ha. Şu iş şu abi şu hiza. Bak abi şu hiza. Gördün?
Tamam aynen.
Ha tamam abim.
Tamam.
Hadi üç iki bir bırak abi. <laughs> İlk denemede ilk denemede ortaya az çok güzel şeyler çıktı abi bence.
Evet, şu anda atladı.
Daha güzel yapabileceğimizi düşünüyorum ben.
Aynen aynen, bir kere daha denememiz lazım bence.
Ben Tomruğu biraz da so- ben biraz da Tomruğu solla attım arkadaşlar.
Bir kere daha deneyelim.
Yoksa daha güzel bir manzara çıkacaktı ortaya. Oha oha, o binici ne yapmış abi oraya?
O binici çok fena yaptı orayı.
Aynen abi, o binici var ya, o binici.
Bir kere da, bir kere daha deneyelim istersen.
Abi peki şöyle bir şey yapsak, senin biniciyi atlarken ben tam buzcuğunu alsam havada buz tutar mı acaba?
Bilmem.
Bir daha bir şu kuleyi sal sen bana, şu kuleyi bir alayım ben.
Deneyelim istersen. Tam o kuleyi sen al.
Tamam abi, hadi gel yapalım o zaman biz, tamam mı? Sen üç iki bir dediğimde biniciyi aynı şekilde bırak abi.
Tamam.
Ben de ardından buzruğunu bırakacağım tomruktan sonra. Hadi abim o zaman. üç iki bir.
Bu sefer
Ah be abi. Sen biraz sanki geciktin. <laughs> Ah, buz ruhunu gördün mü abi? Binici atlarken orada dur vurmadı ona. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle clash Royale'de değişik değişik denemeler yapacağız. Yanımda tekrardan Eren abi var arkadaşlar. Eren abi hoş geldin. Nasılsın abi?
hoş bulduk kardeşim, iyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol abi, ben de çok iyiyim. Ee, şimdi arkadaşlar bugün yapacağımız şeylerden bahsedelim Eren abiyle. Ben bugün Resul kardeşimin hesabına girdim. Ben de Tomruk olmadığı için. Bugün arkadaşlar Eren abi birinci bırakacak. Ben birinciyi e, Tomruğun üzerine atlatacağım. Ondan sonra arkadaşlar kıvılcım bırakacak Eren abi. Ben o kıvılcımı ta köprünün arkalarına çekmeye çalışacağım. Çok güzel deneme olacağını düşünüyorum. Ondan sonra bir de devleri yarıştırmayı planlıyoruz. Bakalım ne olacak. Eren abi senin düşüncelerin nelerdir abi bu konular hakkında? Bu yapacağımız şeyler hakkında.
Vallahi çok çok güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Ben e, denenmemiş şeyler denemeye çalışacağız. Güzel olacak. E, özellikle Kıvılcım'ın bugunu çok merak ediyorum. Yapabileceğiz mi diye. Yaparsak gerçekten efsane bir video çıkacak ortaya.
Aynen abi, inşallah ben de öyle düşünüyorum ama her neyse abi, daha çok fazla lafı uzatmadan önce ilk neyle başlayalım? Ben birinciyle başlayalım diyorum abi. Birinciyle o zaman başlayalım. Senin düşüncen nedir?
Tamam, biniciyle başlayalım. Biniciyi Tomruğun üstünden atlatmaya çalışalım ilk önce.
A- aynen öyle abi. Sen bir de şey yap istersen. Ee, ayna al abi. Çift binici deneriz bir de. İki tane biniciyi tomrukla atlatmayı deneriz.
Tamam, ayna var, binici var, iksir toplayıcı var. Fix bir şeyimiz var şu anda.
Aynen öyle abi. Ben de şu biniciyle aynamı aldım. İksir toplayıcıları koyarız abi. İki saat bir de iksir beklemeyelim. Öfkeni de koy abi sen. O biniciler bir gökyüzüne kavuşsunlar.
Tamam. Tamam abi.
Ben de öfkemi alayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoda bu tarz denemelerin daha fazla gelmesini isterseniz yorum kısmında sizlerin de yazmasını bekliyorum. Ee, ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videoya like atıp yorum kısmında isteklerinizi belirtirsiniz. Biz sizin isteklerinizi her zaman yapmaya çalışacağız arkadaşlar Eren abiyle birlikte. Ee, bakalım şöyle. Tamam abi, bu şimdilik böyle dursun. Her şey tamam. Ben sana bir dostluk mücadelesi atayım abi.
Bekliyorum şu anda.
Gönderdim abi dostluk. İnşallah bir eksimiz yoktur. Sen biniciyi aldıysan sorun değil abi. Ben de tomruk, ayna, iksir toplayıcıyı aldım. Bir de şöyle bir Goblin stadyumunda yapalım. Gönderdim abi sana dostluk ben.
Tamam, kabul ettim ben de. Hadi bakalım, kolay gelsin ikimize de.
Aynen öyle abi. İksir toplayıcımı hemen koyayım. Bir de ayna yapılır mı? Neyse biraz daha hızlı hemen döndürelim arkadaşlar.
Aynen. E, Tomruk için biraz geciktim. Tomruk için biraz geciktim de e, şey buz ruhu da havada dondurmadı. Onu görmüş olduk bu sefer.
Aa, aynen abi. Buzu ama Tomruk onu geri itti ya. Buzruğu ondan dondurmadı. Belki o birinci havadan atlasaydı buzruğu dondurabilirdi. Her neyse abi, orada bir sıkıntı yok. Hadi abi tekrar yapalım zamanımız geçmeden. Bak abi aynı şekilde.
Bir dakika.
Hani şu şey var ya abi.
Ben
Tam şurası var ya. Bunun e, nasıl anlasam. Tam şurası abi işte. Şuradan bırakırsın sen, tamam mı? Bak abi buradan bırak bu sefer sen.
okey.
Hadi abi ben tomruk aynayı yapmayayım, olmaz çünkü.
Say geriye doğru.
üç, iki, bir. Bırak abi.
Atladı abi ama bu sefer niye diğer tarafa gitti? Öbür taraftan atlasaydı. Neyse şöyle yapalım. Bak abi şöyle yapalım. O biniciyi ben iksir toplayıcıya çekeyim. Döndür abi sen tekrar şeyini.
Tamam.
Ee, iksirlerini dön, şeyini döndür binicini.
Binici, binici var şu an. Aynayla atabilirim biniciyi.
Ar- Arkadaşlar bu arada videodan hiçbir yere ayrılmayın. Kıvılcımı köprünün arkasından vurdurma denememizi de görmenizi istiyorum. Çok güzel olacağını planlıyorum. Abi hemen hadi abi geldi bana Tomruk. Biniciyi biraz daha yandan bırakırsan abi, köprüye daha yakın bırakırsan o tarafa gitmesin aman abi.
Tamam. Tamam, say bakalım.
üç, iki, bir. Bırak abi. Abi en güzeli bu oldu.
Evet.
En güzeli bu oldu.
Mükemmel oldu bu sefer.
Aynen. Mükemmel bir atlayış. Harbiden de mükemmel bir atlayış. Güzel deneme oldu abi. Ben şimdi hemen senin şu kuleni alayım, bitsin abi maç o zaman. Sen şey yapma. Elleşme.
Elinde tornado var mı abi?
Abi tornado el- elimde şu an almadım.
Şu an.
Sen ne yapacaktın tornadoyu?
E, kıvılcımı şu anda hemen deneyebilirdik. Kıvılcım vardı benim elimde ama birazdan deneyelim istersen.
Abi no problem. Sıkıntı yok abi. Tornadoyu alıp hemen girelim oyuna.
Tamam.
Ben gerçekten bu tarz videolardan çok zevk alıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de bu videoda eğleniyorsunuzdur. Bu tarz denemelerinizi yapmamızı isterseniz arkadaşlar bu videoya like atmayı ve yorumlarda önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Eren abinin kanalında sağ üst taraftan ulaşabilirsiniz. Onu da söyleyeyim bu arada. Tornado spellini de kullanalım şöyle abicim. Ben üç, üçüncü seviye tornadoyu koyuyorum e, buraya. Roketin yerine koydum. Binicim var, buzruğu tamam, onları geç. Abi sen şimdi bir şeyi tanklamak için al abi. Şövalye al mesela, tamam mı? Kıvılcımı bırakacaksın ya. Ben bir de çarpmayı alayım, tamam abi. Sen ha, ben de tornadoyu döndürüyorum.
Tamam, şu an geliyorum sana doğru.
A aynen öyle abi. Gel sen bana doğru. Ben de burada kasırgayı bu sefer isabetli bırakacağım inşallah.
Bir...
Bırak abi kıvılcımı bırak.
Tamam, kıvılcım saldım şu anda.
Saldım çayıra Mevlam bayıra diyorsun abi ha.
Hadi bakalım. Bu sefer olacak Arif.
Çekiyorum abi bu sefer. Bu sefer çekiyorum abi. Bak abi köprüden vurdu mu? Vurdu. Aa niye olmadı abi?
Vurdu mu?
Vurmadı.
Biraz erken attın sanırım.
Abi benim yaptığım hata ne biliyor musun? İki tane tornado kullandım ben. Bence ondan olmadı.
Olabilir.
Neyse abi sıkıntı yok ya.
Olabilir.
Şöyle ben deneyek abi, sen gel tamam mı?
Bir kere daha deneriz. Hiç sıkıntı yok. Hiç
Sen gel abi, hemen deneyelim ya. Sorun yok tabi. İkinci de olmadı abi.
sorun yok, sorun yok.
Böyle hatalar olabilir tabi.
Tabii tabii, arada her zaman olur böyle şeyler ya.
Bak bence çift tornadodan olmadı arkadaşlar. Zaten ilk defa deniyoruz. Gönder abi sen. Biraz da önden gönder abi.
Yine ay aynı şekilde aşağıdan gönderiyorum ben kardeşim yine.
Aynen abi. Aynen sıkıntı yok. Göndersen abi. Ben de şu çarpmayı bırakayım. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah bu sefer olacak. Ben bence çarpmayı mı hatalattım? Niye işte orada bir sıkıntı oldu. Şöyle yapacağım. Çek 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 çek, köprüden vuracak o. O köprüden vuracak. Ya abi.
Bence bir, biraz biraz erken bırakıyorsun bence, ondan öyle oluyor. Bak iyice tam ucuna geldiği anda bırak, tamam mı?
Abi değil mi? Tamam abi. Abi dikkat et, şövalyeyi sen direkt şövalyeyi gönder, ardından kıvılcım bırak abi bu sefer. Ben şunu da koyayım da.
Gönder abi.
Gönderiyorum. Şövalyeyi gönderdim.
Ha, tamam. Kıvılcım hemen arkasından bırak abi, aman ne olur ne olmaz. Şövalye bizi üç, üç ikilemesin. Uzatmaya gitti çünkü.
Tamam.
Abi şimdi. Abi tornadoyu döndürmem lazım. Bir dakika, çarpma. Hadi abi.
Hadi hocam.
Vurdu mu? Vurdu be abi, tamam.
Vurdu.
Abi yaptık.
Köprüden vurdu. Sonunda vurdu.
Köprüden vurdu abi. Ben bunu çok istiyordum gerçekten arkadaşlar. Bunu başarmayı. Ee, ikinci, dört kere denedik. İkisinde oldu, ikisinde olmadı. Bence çok güzel oldu abi. Ben kesinlikle çok beğendim bu videoyu.
Aynen, ben benim de çok hoşuma gitti ya. Bu, bu tip videolar çekmenin ne kadar güzel olduğunu anladım ben seninle tanıştıktan sonra.
Bir tank bir de kıvılcım aldım mı işler tamamdır.
Tamam o zaman ben e, binici yerine şövalye alayım mesela. Tamam.
Aynen abi. Bini, ama bence binicini çıkarmasaydın.
Tamam bana
Kuleyi almak falan gerekirse abi şövalye pek şey yapmıyorum.
e, tamam o zaman goblinleri çıkartıp biniciyi alayım o zaman tekrardan.
Tamam abi, tamam.
Tamam.
Hatta abi ben senin kıvılcımı ayna da yaparım.
Tamam.
Tornado ayna yaparım. Senin kıvılcımı bir bakmışsın seni kuleye geri göndermişiz. <laughs> Yok artık.
Heh,
Tamam abi, şöyle yaptım. <clears throat> Gayet güzel. Bir dostluk gönderiyorum ben sana. Ha, neredesin?
gönder şu anda. Bana çok fazla dostluk geliyor. Şu anda aboneler fark etti sanırım bizim. E,
Aynen abi, aynen fark ettiler. yedi kişi izlemişti. Neyse, dostluk gönderdim abi ben sana. Geldi.
tamam. Hadi bakalım devam edelim.
Gençler bu videoda da hiç sakın kaçırmayın. Çok güzel deneme olacak bu. Bence de aslında en güzeli bu olacak. Abi senin kıvılcım varsa bence bir şövalye kıvılcım yap. Ama tornado yok benim ya. Dur abi döndürelim.
Tamam döndürelim.
Ha. Şunu bir gönderelim. Gönderdim. Hmm.
Ben de şu anda Kıvılcım gelecek. E, abi şu anda şövalyem de var, kıvılcımım da var, öyle söyleyeyim ben sana.
Tamam abi sen şu domuz biniciyi bir durdur da. Ya durdurma abi, sen ben de kuleyi alayım, sen de diğer kulemi alırsın. Benim yine uzatırız maçı aynı şekilde.
Tamam.
Harcayacağımız şeyleri oradan atarız abi. Şimdi abi şövalye kıvılcım yap sen, tamam mı? Ben efsane şekilde o kıvılcımı geri çekeceğim abi.
Tamam şövalyeyi attım, kıvılcımı da bırakıyorum arkasından.
Abi şövalye köprüyü geçince kıvılcımı bırak sen. Köp ne sıkıntı yok, tamam sıkıntı yok. Ama benim şu anda o kıvılcımı tam aynen abi.
Biraz önce davrandım.
O kıvılcımı tam vururken durdurmam lazım. Onu şu anda hesaplıyorum. Hadi bıraktım. Tamamdır.
Çok güzel.
Abi köprüye çekemedim. <laughs> Ama bu da güzel oldu. Köprüye çekemedim.
Abi mükemmel oldu, mükemmel.
<laughs> Harbiden bu da güzel oldu. Köprüye çekemedik abi kıvılcım ya. Şu anda ben ona üzülüyorum. Gençler gördünüz. Kıvılcım çeksek yani, eğer ben yapabilseydim şu anda efsane bir dönemi olacaktı. Her neyse abi hemen ben burada bir biniciyi salıp o kuleni alayım senin. Sen de oradan gel bana tekrar.
Tamam a, e, diğer diğer kulene doğru gelirim ben. Biniciyi saldığın yere doğru gelirim, tamam.
A- aynen aynen abi. Aynen. Şimdi o oraya gitti. Sen gel abi tekrar bana.